Evet. Birazcık yoga çalışalım. Hmm. Parmaklar da nasıl tutuluyordu onu da unuttum. Nasıldı bu yogada? Şöyle mi?
Bilmiyorum.
Neyse. Az sonra nefes terapisi yapacağız işte. Seyredin siz de canım, Allah Allah. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Om. Om. Ay, güldürmeyin beni. Ben de terapi yapıyorum. Video da açık çekiyorum şu an. Karnım ağrıdı.
Salak ya.
Ay bayılacağım yemin ederim.
Gerizekalı.
Ay. Allah'ım ya.
Manyak.
Annem güldürüyor beni arkadan. Ay. Gözümden yaş geldi.
Gel sen de yap Mahmut.
Dur. Ay.
Deli de.
Neyse burayı kırparım. Kırpabilirsem, kırpamazsam da gitti.
Bana bak. <laughs> Parçalarım. Parçalarım telefonunu.
Ay yemin ederim bu kadın beni güldürüyor. Ah, ah beni güldürüyor. <laughs> Ah. Ay. Ay bir dakika.
Ya bak baldırım bacağım açık gerizekalı.
Nefeslerim. Anne taytlısın, bir şey yok.
Kendinle mi beni kıyaslıyorsun?
Ay. Basabaç. Ay. Şu hareketi unuttum. Nasıldı? Hmm.
Ben nereye açacağım? Şu mu?
Ha.
Nereye basacağım?
Tam ben söyledim. Allah'ım cahillerle uğraşmak çok zor. Dur bir saniye, nerede o?
Manyak ya. Vallahi manyak.
Anne video açık, dur ya.
<clears throat>
Ah.
Hadi. Aç mı diyor, ne diyor?
Aç.
Hmm. Tatlım dur. Alo. Tamam.
Ah.
Alo. Çay mı içiyorsun? Selam canım. Merhabalar. İyi akşamlar. İyi, afiyet olsun.
Sen aynı telefondan katılsanız gürültü olmaz belki.
Evet, ben kapatıyorum.
Oyunda gürültü olur.
Tamam.
Hangisinden bir telefonla?
Ondan. Tamam ondan. Daha iyi oldu.
Al. İyiyim canım, sen nasılsın?
Şu an çalışma yapacağız. Yoga çalışması.
Çok şükür, çok şükür. Sen nasılsın?
O yüzden.